Hadi şu uşaklara bakalım Dursun.
Tamam ortağım.
Eren.
Azil abi.
Sana. Eren. Bizim sana bir işimiz düştü. Senin elin kolun uzundur buralarda. Herkesi tanırsın. Biz beyaz bir minibüs arıyoruz. Yeşil plakalı. Görürsen bize haber et, olur mu?
Tamam olur. Hayırdır Azil abi?
Vatan meselesi.
Öyle desene abi. Bütün dağlara haber salarım ben. Sen hiç merak etme.
Dayı. Eminsin değil mi? Hepsi bu.
Yeğenim adamlara talimat verdim, hepsinin dökümünü yaptılar. Bak Rize'deki bütün lojistik, kargo, soğuk hava depoları burada yazılı. Organize sanayideki imalathaneler, eski fabrikalar, limandaki konteynerler, onlar da burada yazılı da. Burası derya deniz yeğenim, nasıl olacak ha bu iş?
Madem devlet istedi, niye biz arıyoruz?
Çünkü diplomatik araçların dokunulmazlığı var. Yani bizi taşeron gibi düşün. Eğer aileyi kurtarmak istiyorsak bu minibüsü bulmak zorundayız.
Yaparız. Yaparız. Biz Fatoş ve Aslı ile bir sıralama yapalım. Öncelik sıralaması bu listeler için. Eğer yurt dışına kaçırılacaksa tır depoları, sonra limanlar.
Çok iyi düşünmüşsün. Dayı, ama esas kilit nokta ne biliyor musun? Öyle bir aracı saklamaya cesaret edecek adamları bulmamız lazım bizim.
İnsan avi değilsin yani. Anladım yeğenim. Çok şükür önümüzde düğmesini ilikleyecek adamlar var. Orası bende.
Dayı bize adam da lazım. O kadar yere girip çıkacağız. Pusuya karşı sağlam durmamız lazım.
Ya uşak bütün adamlar emrinde de.
Eyvallah.
O zaman sokaklarda benim. Bu şehirde ne kadar taksici, ne kadar dolmuşçu, ne kadar esnaf, ne kadar balıkçı varsa hepsi bizde. Siz bana şunu söyleyin. Hazır mısınız?
De.
Haydi o zaman. Senin sayende bulduk arabayı. Eren, iyi ki varsın.
Vatan meselesi dedin ya abi. Ben olmasam arkadaşlarım vardı zaten.